Bugüne kadar ne AK Partisi, ne C H P'si, ne bilmem şu bu, hiçbir parti bize yaklaşmadı. Hiçbiri e, bile belediye başkanı bile geçmiş olsun bile de, yani geçmiş olsun bile adamlar gelmedi. Şahsen ben kendim şeyime ben helallik ben helal olsun demiyorum yani.
Gelip de geçmiş olsun demediler. Bir yardımda bulunmadılar. Bir belediye başkanımız A K P'li gelip de bir yardım geçmiş olsun diyemez miydi çadırlara? Diyebilirdi değil mi? Demedi. Yardımı bile olmadı. Nasıl biz oy verek? Gelip de kimse oy isteyemez. Vermem. Çadırlar Allah vere de gelsin. Oy mu yok.
Deprem oldu. Bu kırk kırk beş gündür daha buraya gelen giden kimse olmadı. Helallik istemesin. Çünkü kimseye bir şey olmadı ki helallik istesin millette. Gelsin, ben burada kendine de söylerim.
Biz e, yirmi yirmi bir seneden beri biz bu adamın himayesindeyiz. Biz de diyoruz ki artık yeter. Kusura bakma, git torunlarınla otur, eğlen. Artık bırak bu işi. Artık biz bu iktidarı değiştireceğiz. Değiştirmemiz lazım. Bak şimdi benim evim yıkıldı. Bütün komşularımın evleri yıkıldı. Şimdi be, biz bir belirsizlik içerisindeyiz. Kimi diyor ki devlet yapacak. E yapacaksa Elazığ'da, Van'da deprem gören vatandaşlarımız bir duyuyor ki yedi sekiz sene oldu. Halen daha ne evleri yapılmış, ne parklar yapılmış. Biz bunun neyine güveneceğiz artık? Sen yarama merhem olmadıktan sonra helallik, helallik İslamiyet nasıl yüzün var da gelip de helallik istiyorsun ya? Helallik melallik yok.
Üç gün neredeydi? Üç gün uçaklar üstten geçiyordu. Neden gelmediler yanımıza? Oy istemesini de aşırı saçma buldum. Daha nasıl oy isteyebilir? Tamam, bazıları verebilir. Gerçekten bazılarına yardım gitmiş olabilir. Ama bize gelmedi. Bizden oy istemesin. Ben vermeyeceğim.